Eysseric geldi, hareketlendi. Sert vurdu ve gol! Eysseric harika bir gol attı.
Flavio. Pelupesi. Traore. İki oyuncunun arasında kaptırdı. Jorgensen bir şut. Kaleci ikinci hamle. Koştu Okan. Jorgensen kazandı topu ve gol! Çok büyük bir hata. Bruma. Umut Bozok. Arka taraftan Hajradinovic geldi, topu aldı. Travnik koştu. Umut Bozok çaprazda Umut. Umut vuruyor ve gol! Umut belki de maçı bitiren golü atıyor.
Ve Galatasaray savunması yerini almaya çalışırken Kasımpaşa şans arıyor. Yusuf Erdoğan yaptı ve topu ağlarda. Jorgensen attı, fark 1'e indi. Muslera. Bu arada Tayland'dan büyük hata. Şimdi Umut Bozok gol pozisyonu. Umut top ağlarda 2-2.
Çıktı ileriye, pasında Umut. Umut'un pası. Travnik ve gol! Travnik attı, fark 1'e indi. Mihail Travnik. Dakika 63. Umut geldi topa. Umut vurdu, top ağlarda gol. Umut Bozok 2-2 yaptı skoru. Sadık'ı dokundu. Umut aldı topu. Kasımpaşa yükleniyor. Umut'un pası Travnik'e. Travnik şut pozisyonu arıyor. Vurdu, attı golü Travnik. Soluna çekti, ağlara yolladı Mihail Travnik. Fark 1'e indi.
Travnik iyi döndü. Pası Eysseric. Eysseric uzak nokta, İrfan Can dokundu. Kale boş ve gol! Yusuf Erdoğan!
Umut Bozok. Umut geldi. Umut ve gol.
Köşe vuruşu kullanıldı. Arkaya bir kafa, top ağlarda gol! Gol geldi. Eysseric orta, Umut vurdu, top ağlarda. Yine bir korner, yine bir kafa, yine top ağlarda.
Umut. Sağda boşluk, gol pozisyonu. Yerden ve top ağlara gidiyor. Gol Yusuf Erdoğan. Yine rakip Fatih Karagümrük. Yine Yusuf sahnede.
Eren hareketlendi savunma arkasına. Eren şimdi yerden çevirdi, gol! Aradığı golü buluyor Kasımpaşa.
Doğucan, Jorgensen ceza alanı içinde Jorgensen. Kapattı önünü Ende Işimi'ye. Sağ kanada Hadergjonaj. Orta hazırlığı. Yaptı ortayı, kafa gol! Top ağlara gitti. Hajradinovic.
Eysseric. Kayarak müdahale Doğucan topu kazandırdı Ahmet'e. Ahmet Engin, Doğucan yerde. Jörgensen'den Travnik. Travnik ceza sahasında. Travnik seken top gol! Kamara'dan seken top ağlarla buluşuyor. 43. dakikada Kasımpaşa öne geçiyor.
Yüksek top Donk'a doğru. Donk vurdu kafayı. Umut aldı önüne. Umut Bozok ve gol! 1-1 oldu. Umut Bozok attı. Kasımpaşa beraberliği yakaladı 90+2'de.
Eysseric geldi. Orta arkaya doğru sekti, ceza sahası. Sert şut Donk, top ağlarda. Öne geçiyor Kasımpaşa Donk'la.
Bir bacak arası. Oyun devam ediyor. Savunmanın arkasında büyük bir boşluk var. Oraya pas. Karşı karşıya pozisyon. Bir çalım. Umut geldi attı golü. Umut geldi attı golü.
Gol pozisyonu ve top ağlara gidiyor gol. Valentin Eysseric erken bir gol geldi. Baskısı var Doğucan'ın. Topu kazandırdı deri pas. Boşluk var. Gol pozisyonu. Vuruş ve top ağlarda gol. Bir gol daha Umut Bozok golcü çıktı sahneye. Ters ayak ortası yerden ceza alanı içi karambol. Penaltı noktası nefis bir gol. Travnik'ten harika bir gol geldi. Okul dolu bir gol. Kaliteli bir gol.
Savunma arkasına iyi top şimdi Breçka'dan. Ahmet hareketli. Ahmet gönderdi ceza sahasına, kafa vuruşu direkt ikinci pozisyon gol. Öne geçiyor Kasımpaşa. Mortada Ben Ouanes atıyor. İşaret geldi. Hadergjonaj geliyor. Hadergjonaj ters köşe 2-0. Kasımpaşa farkı 2'ye çıkardı 65. dakika. Hadergjonaj bu sezon ilk golüne imza atıyor.
Travnik yaptı ortayı. Uzak bölgeye doğru. Savunmadan sekti Marcao'dan geriye doğru. Donk vurdu ve gol! 45+2'de Ryan Donk 1-1.
Nelson çıkamadı Galatasaray. Savunma arkasına Ben Younes sarktı. Ben Younes orta hazırlığı döndü ceza alanına. Gol pozisyonu Umut attı. Umut attı. Kasımpaşa 2-1 yaptı durumu. Hadergjonaj. Hajradinovic düzeltiyorum şimdi Mamadou Fall ceza alanı içinde. Ortaya döndü. Umut vurdu. Gol pozisyonu topu ağlara gitti.
Ahmet ceza sahasına doğru yükseltiyor. Ters bir kafa ve top ağlarda. Çok ilginç bir an. Yasir topu kendi ağlarına yolladı. Kasımpaşa beraberliği yakaladı. Eren Hajradinovic'i düşündü. Savunma dokunamadı. Hajradinovic ceza sahası. Umut ve gol! Umut Bozok attı. Onur. Hajradinovic araya girdi. Hızlı bir hücum fırsatı şimdi. Umut Bozok hareketlendi Kasımpaşa'da. Umut sakladı topu rakibinden. Döndü sol tarafa. Ahmet Engin. Ahmet çerçeveyi gördü. Mükemmel gol. Ahmet attı golü. Kasımpaşa farkı ikiye çıkarttı.
Ceza sahasına doğru gönderilen top, gol şansı. Kale sahasına gol! Top ağlarda. Mamadou Fall. İçeriye baktı. Ceza sahasına orta. Kafa vuruşu direkten top ağlarda gol! Goller yağmur gibi ikinci yarıda. Muleka!
Bytyqi'ye gelmiyor Aderconay orada. Şimdi Fall geriden çıktı. Fall hareketli. Kapatmaya gelen Abdülkerim. Fall güzel kontrol etti. Mamadou Fall bıraktı pasını ama geçit yok. Şimdi şut şansı, yine savunma. Ben Ouanes. Atak devam ediyor. İçeriye doğru bir dokunuş ve gol! Ben Ouanes! Ben Ouanes atıyor. Kasımpaşa deplasmanda öne geçiyor. Dakika 7. Riskli bir top bu ve Ben Ouanes'e bir pas oldu. Ben Ouanes çekti. Ben Ouanes ayak dışı müthiş orta kafa ve gol! Offside! Bayrak havada ve karar gol. 2-2. İşaret geldi yine. Umut Bozok ve gol. 3-3. 3-3. Ayak koydu orada Muleka. Şimdi karşı atakta Kasımpaşa. Travnik. Travnik bıraktı. Mabil. Mabil çekti. Mabil! Mabil 4-3.
Dolcan'dan sol kanada. Mabil kontrol etti. Mabil Eren karşısında, Mabil kendisi yaptı ortayı, gol! Top ağlarda. Beraberlik golünü yakalıyor Muleka ile Kasımpaşa. 67. dakika.
Çizgiye paralel çıkamadı Kasımpaşa. Obinna baskı altında kaybetti topun kontrolünü. Hajradinovic hemen ara pas Muleka'ya. Muleka aldı gidiyor. Muleka vurdu ve gol! Muleka! 5. dakika Kasımpaşa'yı öne geçirdi. Hajradinovic'ten çok güzel bir ara pas. Muleka golü attı.
Tek toplarda başarı var. Eysseric döndü yüzünü kaleye. Eysseric bıraktı. Şut pozisyonu. Yerden vuruş. Sekti. Muleka önünde buldu. Muleka, Muleka, Muleka. Topu ağlara gönderiyor Muleka. Hem kendisinin hem de Kasımpaşa'nın ikinci golü Muleka. Dino Arslanagic, Kerim İlkan'da Muleka'yı fark etmedi. Muleka çok çabuk davrandı, alamadı ama yeniden ona doğru pas. Muleka ceza sahasında. Muleka çekti. Muleka vurdu savunma. Elle oynama iddiası var. Umut'a pas. Umut'un plasesi. Top ağlara gidiyor. Kasımpaşa 3-1 yakaladı Göztepe deplasmanında.
Mabil'den orta, kafa Fal'den ama dışarıya açıldı. Şimdi Benuanes. Oyunda top. Mabil. Boyd kapatıyor. Awer Mabil kaleye doğru gitti ve gol! Mabil! Hajradinovic. Hajradinovic'in pası çok iyi yere. Umut! Umut! Yine attı golü Umut Bozok. Selim bir hata da ondan. Muleka. Yatarak müdahale Selim. Hajradinovic'te kalıyor top. Haris Hajradinovic çevirdi içeriye. Bir dokunuş gol. Faul. 3-1.
Savunma arkasında top bekleyen Hajradinovic, Muleka, Muleka'ya doğru uzun mesafe. Muleka altı ceza sahası vurdu ve gol! Muleka! Şimdi Doğucan bıraktı Umut. Dönmeye çalıştı Kampi peşinde. Umut'tan pas. Ahmet gidiyor. Karşı karşıya. Ahmet Daraç'ı vurdu, gol! Ahmet 2-0.
Şimdi Hadergjonaj kalabalık içerisi, orta, Umut vurdu, Günay kale boş ve gol! Muleka! Hadergjonaj geliyor. Hadergjonaj ve gol!
Doğucan ortayı yaptı. En arkaya ve top ağlara gitti. Gol oldu. Orta geldi içeriye doğru. Sıkıştı top o bölgede yaşanan karambol şut düşüncesi, savunma girdi araya. Top Kasımpaşa'da. Tunay bir orta daha yaptı. Bir kafa, top ağlara gitti.
Svensson tutuyor Muleka'yı. Orta geldi. Kafa Ryan Donk'tan. Ryan Donk zorluyor. Büyük bir karambol kale önünde. Savunmadan dön, bir şut daha ve gol! Doğucan Haspolat attı. Kasımpaşa 1-0 öne geçti Adana Demirspor karşısında. Vargas kaybediyor. Şimdi Muleka hızlı geliyor Hadergjonaj'da. Muleka yuvarladı onun koşu yoluna. Hadergjonaj ortaya. Muleka, Muleka! Yine boş geçmedi Jackson Muleka. Gollere devam ediyor. Belhanda. Hajradinovic kaptı topu ondan. Şimdi Mamadou Fall getiriyor topu. Mamadou Fall'le Kasımpaşa hücumu. Mamadou Fall. Muleka ve gol! Jackson Muleka farkı 3'e çıkarttı. Umut ve top ağlarda. 15. golünü attı Umut Bozok. Valentin Eysseric geriye çıkarttı. Doğucan. Doğucan yükseltti ceza sahasına. Bir dokunuş ve top ağlarda. Muleka yine attı golü Muleka.
Yükseltti ileri doğru. Ben Nuanes koşuyor. Ben Nuanes karşı karşıya. Ben Nuanes. Ben Nuanes topu ağlara yolladı. Hajradinovic baskıda. Umut. Hajradinovic kaptı topu Umut'tan. Hajradinovic. Ceza sahası. Muleka gol pozisyonu ve top ağlarda gol. Muleka.
Eysseric. Eysseric sıyrıldı Deniz Türüç'ten. Eysseric sol ayakla orta. Faul ve gol 1-1. Faul atıyor. Eysseric Trezeguet'e nazile yapıyor adeta. Korner kullanıldı. Arkaya doğru Travnik gelişine ve gol Muleka!
Çekti soluna Hajradinovic. Pası Eysseric, Hajradinovic. Güzel bir çalım, kaleyi gördü. Sert bir vuruş direkten döndü. Bir şut ve gol! Eren topu ağlara gönderdi. Kasımpaşa 1-0 öne geçiyor. Dakika 58. İşaret geldi. Eysseric hareketlendi. Sert bir vuruş ve gol! Süper bir gol atıyor Eysseric. Ryan Abid Hajradinovic açıyor oyunu. Eysseric önünde bir boşluk var. Sağda destek geldi. Derinlemesine bir pas. Umut döndü. Şut ve gol! 77. dakika. Umut Bozok bir gol daha kaydediyor Kasımpaşa. Farkı 3'e çıkardılar.
Orta geldi ceza alanı içine. Sekti kafalardan ve gol! Umut Bozok! Golcü isim fileleri havalandırdı. 1-1 oldu.
Umut geldi topun gerisine. Yerden de gol! Umut Bozok. 4-2 oldu skor.
Eysseric geldi topa. Eysseric ve top ağlarda gol. Valentin Eysseric Kasımpaşa'yı 1-0 öne geçiriyor. Araya girdi Eysseric. Eysseric dokundu. Şimdi Umut. Umut'tan Eserik'e. Valentin Eysseric çekti soluna. Umut şimdi gol pozisyonu ve top ağlarda. Umut Bozok 19 dedi. Hajradinovic Hadergjonaj'a, ondan Mamadou Fall'e. Mamadou Fall çevirdi ortaya. Eysseric ve top ağlarda. Yine çıktı sahneye Valentin Eysseric. Kendisinin ikinci, takımının üçüncü golünü attı Fransız oyuncu. Şimdi Ryan Abid'den iyi bir top geldi sağ tarafta Hadergjonaj'a. Ondan Hajradinovic'e. Hajradinovic. Aradan bıraktı Umut. Gol pozisyonu Umut ve top ağlarda. O da ikinci golünü atıyor.